Anlaşıldı. Sızma operasyonu başlıyor.
Anlaşıldı Fırtına. Anlaşıldı.
Cevap vermiyor mu yoksa?
Ne kadar acı.
Nihayet yine karşılaştık ha. Sen? Kate?
O adamın tekrar güçlü olmasına ihtiyacımız var.
Teşkilat dizisinin yeni bölümünde büyük sürprizler. Neslihan ve Altay, içlerinde bir hain olup olmadığını anlamak için tehlikeli bir adım atar. Aldıkları risk boşa gitmez ve uğradıkları saldırı, Korkut'un şüphelerinin haklı olduğunu gösterir. Artık düşmanın içeriden biri olduğu kesinleşir. Öte yandan, Korkut ve Ejder arasında büyük bir hesaplaşma yaşanır. Korkut, Eder'in güvenini kazanmak için zekice bir hamle yapar ancak bu, onun için büyük bir risk doğurur. Ejder, Korkut'a inanmış gibi görünse de, masa üyeleri onu yakından takip etmeye devam edecektir. Bu sırada, Neslihan ve ekibi Kate'in teşkilattaki bağlantılarını araştırmaya başlar. Ancak bu araştırma, beklenmedik bir gerçeği açığa çıkarır. Şüpheli olarak görülen kişi hiç tahmin edilmeyen biri çıkar. Yeni bölümde izleyicileri büyük sürprizler bekliyor. Hainin kim olduğu ortaya çıkacak mı? Korkut, masa üyelerinin takibinden kurtulabilecek mi? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Film çekim tahtası Ateş.